Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on dakikada nefis çıtır çıtır börekler yapacağız. Pazar kahvaltısına bugün pazar. Herkes evde. Şimdi bunun için de şu baklavalık, böreklik baklavalık yufkadan kullanıyoruz. Yani şey markaya takılmayın, istediğinizi kullanabilirsiniz. Baklava da yapabiliyorsunuz, börek de yapabiliyorsunuz. Ee, bu yufkalardan kullanacağız. Hadi hemen başlayalım. Şimdi biraz kıymalı yapacağız, biraz da e, peynirli yapacağız. Bunun için kıymayla birlikte şöyle bir tane soğan doğrayalım ve kavuralım. Soğanlarımızı kıymayla birlikte kavuracağız. Mümkün olduğu kadar ince doğramaya çalışıyorum ama zaten öldüreceğiz de. Kavurduğumuz zaman ölecekler. Evet, şimdi biraz karabiber koyalım. Biraz da tuz koyalım. Şimdi harcımızı kavurduk. Kıyma ve soğan harcımızı, peynirimizi de bir kenarda. Şöyle bir de böreklik peynirimiz var. Biraz da peynirli yapacağız. Şimdi hemen başlayalım yapmaya. Şöyle yufkalardan bir tane çekiyoruz. Üzerine şöyle biraz yağ gezdirelim. Şöyle fırçamızla sürelim. Çok fazla yağlamayalım bu yufkaları. Çok fazla yağlarsak çok yağlı, aşırı yağlı bir börek oluyor. Şöyle biraz sıvı yağ damlatalım. Yeter. Şimdi bunu sürdük. Şimdi ikinci bir tane daha üstüne koyacağız. Yağladığımızın üzerine bir kat daha alıyoruz. Yine bunu da bu şekilde yağlıyoruz. Hafif biraz yağ damlatıyoruz. Yine bunu da şöyle fırçayla gelişi güzel şöyle yağlayalım. Çok kolay, çok pratik ve çok güzel çıtır çıtır bir börek olacak. Şimdi pazar sabahı kimse kalkmadan ben kalktım ve dedim onlara sürpriz yapayım. Güzel çıtır çıtır börekler olsun. İki tane yaptık. Bunu bu şekilde dört tane yapıyoruz. Eğer isterseniz buna tereyağı da karıştırabilirsiniz. Evet, elimdeki dört. Dediğim gibi tereyağı da karıştırabilirsiniz. Ben karıştırmadım. Çok fazla yağlı olsun istemiyorum. Ee, yani çok az bir sıvı yağ damlatayım. Yeter. Ama siz yapın. Eğer istiyorsanız koyabilirsiniz. Evet, dört kat oldu. Şimdi içlik malzememizi koyacağız. İçlik malzememizi şu kısma yerleştiriyoruz. Şöyle şuraya yerleştireceğiz ve rulo yapacağız.
Evet, daha sonra bu şekilde çok sıkmıyoruz da şöyle gevşek bir şekilde bu şekilde tepsimize koyuyoruz. Eğer isterseniz bunu kırabilirsiniz de ama e, gerek yok. Böyle daha güzel duracaktır. Evet, fırın kağıdı koyduğumuz tepsimize şöyle çok sıkıştırmadan eğer isterseniz şöyle de koyabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, geri kalanları da bu şekilde yapalım. İsterseniz düz de koyabilirsiniz. Eğer kırılmasını istemiyorsanız. Şöyle. Ben düz koyacağım. İkinci dörtlüyü yapmaya başlayalım. Bu arada fırınımızı ısıtması için açalım. Ee, biz böreğimizi hazırlayana kadar fırınımız ısınsın ki hemen çabucak pişsin. Evet, yine dördüncü oldu. Yine iç malzememizi buraya yerleştirelim. Dediğim gibi bunu sararken çok fazla sıkmayın. Gevşek bırakın. Ara katları çok sıkışmasın. Şöyle bu şekilde tepsimize yatıralım. Şimdi peynirlilere başlayalım. İki tane kıymalı yaptık. İki tane de peynirli yapalım. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum kanalıma. Yine aynı şekilde dört kat yufka koyuyoruz. Bu dördüncü katımız. Yine aynı şekilde bu kısma peynirlerimizi yerleştireceğiz. Bol peynirli oldu. Bu da çok güzel. E, hafta sonu böyle güzel börek e, ya da çeşitli farklı kahvaltılıklar güzel oluyor. Yani bu böreği dışarıdan alsak kilosu elli lira. Evet, dışarıdan almaya kalksak altmış lira. Ama evde bir on beş liraya bu yufkaları alıp evde peyniriniz varsa, kıymanız varsa, ıspanağınız varsa bu böreği çok rahat kolaylıkla yapabilirsiniz. Bir tane daha peynirli yapalım. İkinci peynirlimizi de saralım. İsterseniz pul biber falan da ekleyebilirsiniz ama ben eklemedim. Sabah sabah çok da acıya girmeyelim diye. Evet. Evet, şimdi bu rulolarımızın üzerine çok az şöyle yağ damlatalım. Fırçayla sürelim ki daha güzel kızarsınlar. Yağlandığı zaman daha güzel çıtır çıtır ve kıpkırmızı kızaracaklar.
Isıtılmış fırınımızda kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, böreklerimiz kızarmış. Çok az, birkaç dakika daha dursun. Evet, artık alalım. Gayet güzel kızardılar. Evet, böreklerimizi aldım. Şöyle tahtamın üzerine çıkardım. Siz de eğer bu güzel çıtır böreklerden yapmak istiyorsanız sadece on dakikanızı ayırın. Sizlerle birlikte harika, güzel, çıtır çıtır börekler yaptık. Bugün on dakikanızı ayarlam-, ayırmanız yeterli. Ee, güzel çıtır çıtır börekler için yani kilosu altmış lira, altmış beş lira ama siz bunu on beş liraya, yirmi liraya evinizdeki malzemelerle ister kıymalı yapın, ister peynirli yapın, ister, e, ıspanaklı yapın. Çok güzel çıtır çıtır börekleriniz olacak. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.